Selam arkadaşlar. Bir dizi sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz 2 demiyorum, 3 demiyorum. Belki 3'ten de fazla, 4-5 tane güzel ayrıntı içeren bir soru. Her bir adıma dikkat etmenizde yarar var. Her bir adımı dikkatlice dinlemenizde de yarar var arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Öncelikle bir dizinin sonlu dizi olması ne demektir arkadaşlar? Terim sayısının belli olması demektir. İşte 3 tane, 5 tane, 10 tane nedir? Terimi var olan dizi. Fakat benim buradaki istediğim dizi arkadaşlar herhangi bir K değeri için maksimum eleman sayısını içerecek bir nedir arkadaşlar? Terim sayısını içerecek bir dizi olması lazım. Şimdi o zaman ilk önce benim neyi bulmam lazım arkadaşlar? Sevgili K değerini bulmam lazım. Öyleyse şöyle yapalım. K'nın ne olduğunu zaten biliyoruz. Nedir? X bölü 5'tir ve bir tam sayıdır. Biz buradaki x değerleri için K'yı bulmaya çalışacağız. Öncelikle x 5'e bölünebilen bir sayı olmalıdır. 5 ve 5'in katı olmalıdır. Ve ben ne yapıyorum? Diyorum ki x değerleri ne olmalıdır diye şöyle bir ok çıkartıyorum arkadaşlar. X değerleri 10 olmalı. Çünkü 6'dan büyük ilk 5'e bölünen sayı 15 olmalı. 20 olmalı. Tabii ki atlayıp gidebilirsiniz. Fakat ben ayrıntılı her şeyin gözükmesini istiyorum. 25, 30, 35 ve 40 olması gerekiyor. Şimdi bizim x kardeşimiz bunlarsa o sorun yaratacak, problem yaratacak k sayımız neler olabilir arkadaşlar? Onu 5'e bölersem 2, 15'i 2 5'e bölersem 3, diğeri 4, diğeri 5, 6, 7 ve 8 olacaktır. Şimdi K neden problem yaratacaktır? K paydayı sıfır yapabilecek değerin oluşumunda var arkadaşlar. Bu durumda benim sevgili K'm 2 iken payda ne oluyor? Dizimde onu görmem lazım. Hemen dönüp bakıyorum. Ne diyorum? Payda ne olacak? Kim için? Sevgili K için. Şimdi bu durumda ne olacak? İlkine bakalım. N-2K artı 1. K'nın yerine 2 koyarsam eksi 4. 1'de de topladım. Eksi 3. O zaman paydam n-3 olacaktır. Bir sonraki aynı işlemi yaparsam n-5. Bir sonraki n-7 ve n-9, n-11, n-13 ve n-15 olacaktır. Şimdi bunlar nedir? Benim paydamı tanımsız yapacak vatandaşlar.
O zaman dönüyorum. Mesela benim dizim şu ilk terim için ne olacaktır diye düşünelim. Benim dizim buradaki durum için n kare artı 3n artı 1 bölü ne olacaktır? N eksi 3 olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın, bu dizide üçüncü terim yoktur. Üçüncü terim nedir diye soracak olsam ne oldu? 9 artı 9 artı 1 bölü 0, yani 19 bölü 0, böyle bir terim reel sayılarda yok. O zaman demek ki benim bu dizimin üçüncü terimi ve devamındaki terimleri olamayacak. Eğer ben 4 terim var dediysem üçüncü terimin olması lazım. Bu bir sıkıntı. Tanımsızlık yaratan ilk terim ve devamındaki terimlerin olmayacağı anlamına gelecek yukarıdaki maksimum değer. Peki arkadaşlar, o zaman bu durumda nedir? Bu ilk size yazdığım dizinin terim sayısının alabileceği değer 2 tanedir. O zaman bizim ilk durumumuz için A için, AN dizisi için nedir? Maksimum 2 terim olacaktır. Aynı şeyi ikinci için yapacak olursam arkadaşlar, AN n kare artı 3n artı 1 bölü n eksi 5. Bu durumda da ne olacaktır arkadaşlar? 5. terimde devamı olmayacaktır. Yani bunun da maksimum 4 terim olacaktır. Tabii ki şöyle max diye de yanına yazayım. Bir sonraki için 6 terim. Bir sonraki için 8 terim. Peki nereye kadar gideceğine bakalım. En son terimi bulalım. AN n kare artı 3n artı 1. Aşağısı ne? N eksi 15. Bu durumda 15. terim olmayacaktır. Yani en fazla bunun da 14 terimi olacaktır arkadaşlar. Bunun da max. Şimdi arkadaşlar bundan sonra benim sizden istediğim tek şey var. Bu maksimum değerlerin toplamı. O zaman maksimum değerlerim ne olacak arkadaşlar? 2 terimli bir dizi olabilir. 4 terimli bir dizi olabilir. Maksimum tabii. Bu kardeşimiz en son nereye kadar? 14 terimli olan şu son duruma kadar gidecektir. O zaman 2'den 14'e kadar olan sayıların toplamı, tabii ki beni takip edenler şu kuralı biliyor. Altınordu Trabzonspor. Altınordu ilk terimle son terimin ortalaması yani 8. Peki burada kaç tane terim var arkadaşlar? 7 tane terim var. Dolayısıyla 8 kere 7 nedir arkadaşlar? 56 olacaktır. Demek ki sonlu AN dizisinin her bir K için alabileceği maksimum değerler toplamı 56'dır arkadaşlar. Cevabımız da C'dir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, ayrıntılar için kanalda kalın ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.